Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Age of Civilization'da nasıl senaryo yaratırız çekeceğiz. Editöre giriyoruz. Ondan sonra medeniyet oluşturabiliyorsunuz, senaryo yaratabiliyorsunuz. Yeni bir şehir oluştur diyelim biz. Bir şehir oluştur. Ben sizinle deneyeceğim. Ben de bilmiyorum. Diğerlerini size diğer videoda göstereceğim. Mesela şuraya geliyoruz. Buradan bak şurada bir ok var. Oraya istediğimiz şeyi yazıyoruz. Ondan sonra kasaba falan, şehir adı. Mesela buradan ben kendi ismimi koyayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi mesela kutlu olsun. Kaydete basıyoruz arkadaşlar. Şöyle kaydet. Oldu herhalde arkadaşlar. Olmuştur diye düşünüyorum. Ondan sonra oyunlara giriyoruz bakalım. Yeni oyun. Aa, olmamış. Ama arkadaşlar olabilir. Siz de onu deneyin. Buradan editöre giriyorsunuz. Bir medeniyet oluştur diyorsunuz mesela. Ben böyle bir kutlu medeniyeti oluşturdum. Gördüğünüz gibi geri diyelim. Seç, onu da göstereyim size. Oyunlara giriyoruz. Yeni oyun diyoruz. Buradan senaryo yarattım ben bayağı. Modern dünyaya girelim. Senaryo yükle. Mesela şöyle. Senaryo yüklersin şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan yüklemiştim ben senaryo. Şimdi geri diyelim. Editöre girelim. Bir senaryo yarat diyelim. Yeni bir senaryo yarat diyelim arkadaşlar. Sonraki diyelim. Sonraki diyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geliyorum. Medeniyet ekle. Search'ten kutlu yazıyorum. Ve bulduk. Gördüğünüz gibi buldum. Şöyle buldum. Bayrağınızı ekleyebiliyorsunuz. Cumhuriyet olsun mesela. Sonraki diyorsunuz. Bir medeniyet daha eklemek zorundayız. Şöyle şöyle devlet olsun. Gördüğünüz gibi seç kutlu. Gördüğünüz gibi buradan toprak verelim. Kutlu medeniyeti diye. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de kendi ülkenizi yaratabilirsiniz. Şöyle ismini de seçebilirsiniz. İsmi mesela bu olsun. Kaydet diyelim. Evet, kaydolsun. İşte böyle arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz.